A tek, B çift tam sayılardır. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi her zaman çift sayı belirtir? Sorumuzda her zaman çift sayı belirteni arıyoruz. A'nın tek, B'nin de çift olduğunu not ettikten sonra şu bilgiyi paylaşmamız gerekiyor. Önemli bir bilgi. Çift sayının tek kuvveti, tek sayının çift kuvveti. Sonuçları tek veya çift bilinemez. Hemen örnekle açıklayalım. Mesela iki çift sayı. Bunun tek kuvvetini alalım. üç. iki üzeri üç sekizdir. Problem yok. Fakat iki üzeri eksi üç de bir tek sayı olduğu için bunu da alabilirim. O zaman bu bir bölü sekiz çıkacaktır ve bu bir rasyonel ifadedir. Bundan dolayı çift üzeri tekle tek üzeri çiftin sonuçları net olarak bilinemez. A şıkkıyla B şıkkı elenmiştir. C'ye bakalım. A'nın tek olduğu söylenmişti. Tek üzeri üç daima tektir. Eksi B çift. Çiftin karesi daima çift olacak. Farkları da teki verir. C şıkkı da olmadı. A şık, D şıkkına bakalım. Tekin dördüncü kuvveti tektir. D de olmadı. Çiftin beşinci kuvveti çift olacaktır. Daima E şıkkı doğrudur. beş A eksi iki sayısı tek sayı ise aşağıdakilerden hangisi çift sayıdır? beş A eksi ikiyi dışarı yazdım. Bunun bir tek sayı olduğu belirtilmiş. Önce A'nın cinsini bulalım. Tek midir, çift midir? Ona göre aşağıdaki şıkları inceleyelim. ikinin çift olduğu belli. Hangi sayıdan çift çıkarsa tek olabilir? Tek sayıdan çıkmak zorundadır. beş A'nın tek olabilmesi için beş tek çarpı tek olabilmesi için A'nın da tek olması gerekmektedir. A tek sayı çıktı. D şıkkını hemen inceleyelim. Tek ile tekin toplamı çifttir. Bizden de çift isteniyordu. Doğru şıkkımız D'dir. A artı ikinin parantez üzerinde üç sayısı çift sayısı aşağıdakilerden hangisi tek sayıdır? Bize sorulan tek sayı, bize verilmiş olan da bir çift sayı. Öncelikle A'nın cinsini bulalım. A artı iki üzeri üç eşittir bir çift sayı. Hangi ifadenin kübü, hangi ifadenin n'inci dereceden üssü çift olabilir? Ancak çift ifadenin olabilir. Yani A artı ikiyi biz çift olarak bulduk. iki ile topladığımızda kim çift olabilir? Bir çift sayı, yani sonuçta A'da bir çift sayı çıktı. E şıkkını inceleyelim. Çift artı çift. Sonuç çifttir. Biz teki arıyorduk. E olmadı. Çiftin karesi çifttir artı bir, yani bir tek sayı. Toplamları tek olacaktır. Aradığımız D şıkkı.
X tam sayı ise aşağıdakilerden hangisi daima tek sayıdır? Dikkat ediniz, daima tek sayı arıyoruz. X için de tek veya çift bilinmemektedir. B şıkkına bakalım hemen. X tek de olsa çift de olsa iki sayısı bir çift olduğu sayı olduğu için çiftle çiftin, çiftle tekin çarpımı sonuç olarak çift olacaktır. Artı üç yani bir tek sayı. Çiftle tekin toplamı daima tektir. B şıkkı doğrudur. A tek, B de çift sayı olarak tanımlanıyor. Verilen beş ifadeden kaç tanesi çift sayıdır diye sorulmaktadır. Birinci ifadeye bakalım. A tek, B de çift. Toplamları tek olacaktır. Eksi bir. O da bir tek sayıdır. Tekten tek çıkarsa çift. Birinci ifade doğrudur. İkinci ifadeye bakalım. Tekin karesi tektir. Çiftin karesi çifttir. Toplamları tek olacaktır. ikiyi almıyorum. Üçüncü ifade tekle çiftin çarpımı te- çift olacaktır. Üçüncü ifadeyi de alıyorum. Tekin karesi tektir. Dördüncü ifadede çiftin kübü çifttir. Artı tek. Tek artı çift tektir. Tekle de toplandığında tekrardan çift elde edilir. Dördüncü ifade de benim için doğru oldu. Beşinci ifadeye bakıyorum. Tek çarpı çift çifttir. Artı üç. O da bir tek ifadedir. Toplamları teki verecektir. Dördü almıyorum. üç tane değerim var. C şıkkım doğrudur. Aşağıdakilerden hangisi tek sayıdır? Dikkat ediniz, bize tek sayı sorulmaktadır ve faktöriyel bilgilerine hakim olmamız gerekiyor bu soru için. sıfır faktöriyel birdir. bir faktöriyel de birdir. Toplamları iki. Bir çift sayı elde edildi. A olmaz. üç faktöriyel altıdır. Artı iki sonuç sekiz çıkar. Çift çıktı. B de olmadı. dokuz faktöriyeli bilmemiz çok zor. Onun yerine tanımdan istifade edelim. bir çarpı iki çarpı üç çarpı dört çarpı nokta nokta dokuza kadar olan sayıların çarpımı dokuz faktöriyeldir. Dikkat ederseniz en az bir tane bir çift sayı var. iki var, dört var. Bir tane bir çift sayı olduğu vakit tüm çarpımı ne yapar? Çift yapar. O zaman dokuz faktöriyel bir çifttir. Artı üç de bir çift. üç faktöriyel de çift sayıdır. Zaten altı olarak bulmuştuk. Çiftlerin toplamı da çift olacaktır. C şıkkı da olmadı. D'ye bakalım. iki bin on yedi tek, iki bin on sekiz çift sayıdır. Tekle çiftin çarpımı gene çift olmuştur. D olmadı. E şıkkı tek sayıdır iki bin on yedi. Üzerinde iki bin on sekiz çift. Tek de olsa çift olsa üzerinde zaten tekin kuvveti tek olacaktır. E şıkkı doğrudur.